Hepiniz hoş geldiniz. altı Şubat iki bin yirmi beş ne yazık ki hazin depremin ikinci yılı şu anda. Bir Adanalı olarak da tüm, e, ölmüşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün şehirlerimizdeki ve yaralılara, aynı şekilde de evsiz kalmış olan insanlara, hala Adana'da bile bugün iki yıl geçmesine rağmen konteyner kent, konteynerde kalan insanlar var. Onlara da, e, Allah'tan şifa ve destek, e, talebinde bulunuyorum. Burada sizlerin aracılığıyla da e, tabii ki insan yaptıklarını böyle halka açık şekilde söylememeli. Fakat elimizden geleni kendi bölgemizde yapmaya çalışıyoruz. Umarım herkes de kendi bölgesinde elinden geleni fazlasıyla yapar. E, bir an önce de bu durum, e, bu kötü durumun içinden ülkece çıkabiliriz. Bir önceki videom yedi sekiz gün önce Reeder Teknoloji videosuydu ve kritik bir videoydu. Evet, sinirli olduğum bir videoydu yedi sekiz gün önce. E, çünkü son zamanlarda videolarımın altına gelen yorumlarda siz de biliyorsunuz, yani eski videoları açabilirsiniz. Kendi reklamını yapıyor, kendi telefon numarasını çok sıklıkla tekrarlıyor, e, hisselerle ilgili bir şey söylemiyor gibi yorumlar var. Ve son videomda yedi sekiz gün önceki Reeder Teknoloji videomda diyorum ki yine izlememişler, yine dinlememişler. Çünkü bunların bir, e, ahlak problemi var. Bir videonun bir iki dakika başını, bir iki dakika sonunu dinleyip, e, şimdi bu videoda gerçekten kendimi bozmayacağım. altı Şubat depreminin ikinci yılı olması sebebiyle ve üzgün olmam sebebiyle. E, yine yazılmış. E, ne söyledi şimdi? Bu videoda hiçbir şey yok. Bu videoda ne anlattı? Yine kendi reklamını yaptı diye. O videoyu açıp, e, izleyin. Üçüncü dakikada falan diyorum ki videonun üçüncü ya da dördüncü dakikasında on iki liranın, çok yavaş söyleyeceğim, çok yavaş konuşacağım. Belli ki anlamıyorlar çünkü bazı, e, güruh. on iki liranın altında kalıcı bir fiyatlama beklemiyorum. Hani o güruh çünkü bu seviyede anlayabiliyor. Kusura bakmayın, kendi izleyicimden çok özür diliyorum. E, kendi izleyicimin, e, gerizekalı olmadığının farkındayım. E, bunlar benim izleyicim değil, bunlar benim abonelerim değil. E, bunlar farklı bir güruh. E, bunlar istiyor ki bir videoyu açalım, e, hiçbir şeyden bahsetmeyelim, merhaba demeyelim, altı Şubat depremini anmayalım, hiçbir şeyi anmayalım, konuşmayalım, ülke gündemiyle alakalı veya işte kendimizle alakalı hiçbir şey olmasın. Tamam mı? Adam YouTube'a girsin ya da Google'a Reeder Teknoloji hisse yorum, Reeder Teknoloji hisse analizi yazsın, tıklasın. Hemen otuz saniye içerisinde işte diyelim ki on iki liranın altında kal-, kalıcı bir kapanış beklemiyoruz. Ee, on yedi liralar, on yedi liralı seviyelerde de bir kar satışı görebiliriz. Ayrıca Reeder Teknoloji ile ilgili şu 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 haberler var deyip kapatalım böyle. Sanki bunların paralı askerleriyiz. Sanki bunlar bize bunun için para ödüyor. Ee, bu videolar için.
Bu şekilde tıkladıklarında videoları böyle bekliyorlar ve sizi beni de dolaylı yoldan da sinir etmiş oluyorlar. E, sizlerden özür diliyorum rahatsız olanlardan ama bugün, e, gördüğünüz gibi son derece sakin, e, düzgün bir ses tonuyla da anlatmış bulunuyorum. E, bu neden ikinci Reeder Teknoloji videosu? Hocam bu hissede, e, olmadığınızı söylemiştiniz. Evet, bir alım denemesi yaptık ki yedi sekiz gün önceki videoda da şunu söylüyorum. E, grupta da bunu paylaştım. Kendi grubumdaki arkadaşlarla da. Reeder Teknoloji'de on iki küsür liralı seviyelerden bir, e, nokta atışı için gruptaki arkadaşlar biliyor zaten. on iki küsür seviyeli, e, noktalardan alış emri girebilirim dedim. Ben işte on beş liranın üstüne gitsin. on beş liranın üstünde bir, e, kalıcı kapanış görelim. Ondan sonra oradan hedefimiz on yedi on sekiz olur. Sonra alırız bilmem ne. Bunların ne kadar saçma stratejiler olduğundan bahsetmiştim. Son zamanlarda konuşulan, e, kulağımıza gelen ciddi, e, duyumlara göre Reeder Teknoloji'nin, e, aynı şekilde büyük bir isim vermeyelim. Çünkü bu şu anda off the record bir bilgi. E, direkt marka işbirliği var gibi söylemek yanıltıcı olur ve adli bir duruma da sebep olabilir ama off the record olarak çok büyük, e, bir mağazanın Türkiye'de çok ciddi sayıda, e, mağazası olan bir marketin, e, Reeder'la anlaşma yapabileceği arasında yönetim kurulunun görüşme yaptığı. E, bunlar kulağımıza gelen ciddi duyumlar. Dediğim gibi ciddi duyumlar. Bu kanalda sürekli saçma sapan duyumları sizlerle paylaşmıyorum. Bir de Reeder Teknoloji'nin sadece ve sadece cep telefonu sattığını düşünen arkadaşlar var. Elektrikli araçlar, ev elektronikleri, bilgisayar, aksesuar, televizyon, mutfak aletleri vesaire bunları da üretip satan bir firma. Ee, evet, çok işte kalite anlamında sorgulanabilir bir noktada olabilir ve giderek de bu firma kendini bir şekilde Ar Ge'siyle geliştirmeye çalışıyor. Tabii ki de fiyat performans olarak kıyaslayacağınız konumda bir telefonunu Apple'la olmamalı ya da Samsung amiral gemisiyle kıyaslamamalısınız. Ee, bana soracak olursanız ben de evet Apple kullanıcısıyım. Fakat e, hocam o zaman neden Reeder demenize gerek yok. Çünkü bu bir mantıklı soru değil. E, fiyat performans olarak da ürünlerinin piyasada tutulduğunu, satış anlamında sorun yaşamadığını söyleyebiliriz. E, bu açıdan da duygusal değil, mantıksal yaklaşmamış, e, yaklaşmak gerekiyor. O yüzden de zaten bunlara dayanarak da on iki liranın altında kalıcı bir kapanış seviyesi beklemiyoruz. E, herhangi bir şekilde ne bu hafta ne önümüzdeki haftada. Ee, dediğim gibi bugün çok moral motivasyonumuz yerinde değil. Son zamanlarda zaten hem işte hastalık tarafı hem üstüne bir de bu altı Şubat iki bin yirmi beş olması, ikinci yılı olması, hem bir de son dönemde izleyici kitlesinin değişmiş olması. Yani ne iş yaparsanız yapın, bu işle sadece alakalı değil.
Sizi satın almış gibi davranan insanlar her yerde sinirinizi bozarlar. İster pizzacı olun, ister kebapçı olun, ister finansçı olun, ister muhasebeci olun, ne olursanız olun, avukat ya da taksici olun ya da başka bir şey olun. Bazı insanlar sizi satın almış gibi davranır ve bu gerçekten çok sinir bozucu bir deneyim. Adam istiyor ki videoya tıklayayım. Adam sadece benim duymak istediğim şeyleri söylesin. Başka hiçbir şey söylemesin, anladın mı? Hasta çünkü. Ve orada da yorumlarda da sana yazıyor işte, e, işte kendi reklamını yapmış. Hani videoda bir şey bulamadım. E çünkü demek ki videoyu kulağıyla dinlememiş bu güzel e, insan. sıfır beş yüz bir yüz kırk dokuz sıfır dört doksan dört sıfır beş yüz bir yüz kırk dokuz sıfır dört doksan dört WhatsApp hattıdır. Bu benim özel şahsi numaram değildir. E, çünkü özel şahsi numaramı zaten neden paylaşayım? Çünkü gecenin on ikisinde birinde arayanlar, mesaj atanlar olabiliyor. İnsanın uykusunu bölebiliyorlar. Herkes e, ne yazık ki çok düşünceli değil. E, bu konudan istina olarak söylüyorum. Hocam aradım, işte bu numaraya ulaşamadım. Bu bir WhatsApp e, hattıdır. Bu numarayı kaydedersiniz. Sami Borsa diye örnek veriyorum ya da YouTube Sami Borsa diye. Daha sonra da WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Aradığınızda da ulaşamama sebebiniz budur. Bunu diğer videolarda da söyledim ama bir güven problemi teşkil ediyorsa da tekrar hatırlatmak istedim. Teşekkür ediyorum beni sabırla dinleyenlere. Yalnızca beni düzgün ve sabır bir şekilde dinleyenlere, izleyenlere teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve lütfen yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Sevgilerle, sağlıcakla.